Artık evlenelim yoksul.
Kız ben istemiyor mu sanıyorsun? Vallahi şorama tak dedi.
Çek beni bu hayattan.
Çekeceğim. Az daha dişini sık.
Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksul?
Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak. Çalıştırır mıyım yavrum seni?
Aha, yapma. Yapma diyorum. Biri gelir.
Dur.
Hadi işine git sen, hadi.
Of! Yaktın beni kız, yaktın. İş mi düşünürüm şimdi ben?
Gel lan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi?
Yo.
Sus, yalan konuşma!
Ah! Ne vuruyorsun Süleyman Bey?
Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu çaydanlığın haline!
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum!
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Lan bak laflarına dikkat et!
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan? Çay yok, bok için.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterine?
İstediğim gibi konuşurum.
Geç işinin başına!
Geçmiyorum. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama hissen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Çalışmayacağım artık, sıkıldım.
İşi kanunsuz bırakıyorsun ha! Cezasını biliyor musun? Polis çağırırım!
Çağır. Senin şu avukatı çağır Kerim abi, bitti bu iş. Kararımı verdim.
Kovuldun mu?
Ben bıraktım. Tepem attı. Pis herif dövmeye kalktı. Polis çağıracağım diyor. İşi kanunsuz mu bırakmış oluyorum şimdi ben?
Sen şimdi işi bırakma. Aleyhimize olur. Bir süre daha devam et. Süleyman bir şeyden şüphelenmemeli. Eline mahkeme celbi gelene kadar uyutmamız lazım. Şimdi seninle bir protokol yapalım.
Ne?
<laughs> Centilmen anlaşması oğlum, ortak olmuyor muyuz?
Protokol. Olacağız Allah'ın izniyle. İşin kanuni yanını ben bilmem. Sen bana gerisini anlat.
Bundan sonra ocağın sahibi benim.
Biz neciyik?
İşletmecisi, odabaşılığını da sen yapacaksın. %20 hisse senin. Az mı?
Az oluyor Kerim abi. Her işi ben yapacağım.
Böyledir oğlum bu işler, sermayeyi koyan kazanır. Hadi %25 olsun.
Her bir şey kanuni olacak değil mi Kerim abi?
Tabii ulan. Şirket kuruyoruz. Yalnız sakın ha, kimsenin kulağına gitmesin bu iş.
Yok abi, deli misin?
Ver elini bakalım ortak.
Sen şunu %33 yapsan, üçün biri, he? <laughs>
Yoksul! Yoksul! Yoksul!
Ne var?
Bize 5 çay!
Anladık. 50 tane kolumuz yok ya, geliyor. Hoş geldin Rahmi Bey.
Hoş bulduk. Ölümden döndük be yoksul.
Ya, geçmiş olsun. Malbron var mı, alayım mı?
Yok ulan, doktor yasak etti.
İçki de yok tabi.
O da yok.
Ya, bu da hayat mı? Sana ne getireyim Rahmi Bey?
Bir ıhlamur.
Vah vah, yakında ölür. Neredesin kız? Seni sorup duruyorlar.
Aman, patlasınlar. Neyimi soruyorlarmış benim? Bu kız hasta mı, öldü mü, kaldı mı demezler de.
Bu ne koku kız?
Ne kokusu olacak canım? Basbayağı koku işte.
Saçlar da değişmiş. Sende bir havalar var ama hayırlısı.
Fena mı olmuş?
Yok canım, çok yakışmış. Sana bir haberim var. Ayın 15'inde babana geleceğim.
Anlamadım.
Kız bunda anlaşılmayacak ne var? Resmen nişanlanacağız işte.
Bu burada mı söylenir?
Nerede söyleyeceğim?
Sonra konuşuruz. Lafa tutma şimdi beni. Kovulacağım vallahi. Hadi bay bay.
Sana da.
Aha, altın gene fırlamış.
Tam nişan takacağım zamanı buldu.
Sen onu düşünüyorsun oğlum. Parayı furan furdu.
Yoksul bir çay getir de içelim.
Dışarıya çay yok. Giden bardak gelmiyor.
Dün Kamil'e vermişsin ama.
Bundan sonra böyle. Kesin karar alındı. Hiç kimseye yok.
İyi lan, anladım.
Tebrik ederim. Böyle konuşacaksın işte. Mal sahibi gibi.
Çaylar biraz açık değil mi?
Koyu içiyorlar da ne oluyor? Bundan sonra böyle. Bir demlikten 40 çay.
Şekerler de bire mi indi?
He, yarımlar boşuna, ziyanlık.
Aferin lan. Yavaş yavaş tam istediğim adam oluyorsun.
Sen biraz daha bekle, göreceksin adamın ne oluyor.
Bu Murat'ın eti de acayip be abi.
Biz şimdi Bebek'te bir kebapçı keşfettik. Nasıl biliyor musun? Herifin beytisinden bir oturuşta 10 porsiyon götürürsün.
Müşteri geldi.
Bırakın onlar bakınırlar.
Müsaadenizle. Afiyet olsun.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Buyur, kaynana diyormuş.
Daha kaynanamızın yüzünü göremedik çok şükür. Ama ayın 15'inde nişanım var.
Yok ya, ne oldu oğlum, hayrola? Piyangodan para mı çıktı?
Onda para var.
Bu dolap 240 bin lira değil mi?
Hayır efendim, 265 bin.
Aa, ne zaman 265 oldu?
Bugün.
Tüh, bak gördün mü, geçen gün almadık da kaçırdık.
Tüh, ben de kaçırdım.
Eline sağlık Şinasi Bey.
Mal sahiplerinden vekaletnamesini alamadığımız bir tek Macit Bey kaldı. Ona da telefon edildi. Yarın sabah geliyor. Davada başka hiçbir pürüz kalmadı.
Ne zaman açıyorsun davayı?
Yarın, en geç öbür gün.
Mahkeme uzun sürmez değil mi?
Sanmam. Bir celsede verir kararı. Deliller yeterli çünkü. Adam mal sahiplerini açıkça dolandırmış.
Güzel.
Bana müsaade. 14 adliyede olmam gerek.
Müsaade sizin.
Allah aşkına rahatsız olmayın.
Ah, rica ederim, ne demek. İyi günler.
İyi günler.
Şimdi senin önden avukat gitti ortak.
Yapma be. Ne diyor?
Akşama sabaha bu iş olur diyor.
Aman olsun. Ayın 15'inde nişanlanacağım.
Yoksul koçum.
Nescafe mi içeceksin? Tabii, patron adam Nescafe içer. Buyurun Naciye Hanım. Ayın 15'inde nişanlanıyorum.
Öf, çok dinledik.
Bu sefer hakikat.
Bir yerden para vurdun anlaşılan.
Biz de hep böyle kalacak değiliz elbet.
<laughs> Ya şöyle olmuş.
Domuz gibi yiyor, patlar inşallah. Fazla mesaileri unutur ama bir saat geç kalınca demediğini de bırakmaz.
Afiyet olsun çay.
Bir tane bana aç.
Derhal.
Su getirdin mi?
Böğün ne isterseniz anında gelecek.
Senden mi içiyoruz yoksa?
İçin fark etmez, benden olsun. Nişanımızın şerefine.
Öyle mi?
Daha söylemedin mi bunlara kız?
Vakit mi var çocuk?
Ne zaman kız?
Ayın 15'inde.
Biz de davetli miyiz?
Başımla beraber.
Helal olsun yoksul, sen yırttın.
Darısı başınıza.
Amin.
Düğün salonu mu tutacaksınız?
Bilmem, daha konuşmadık.
Onu da tutarız.
Yoksul, bana bir az şekerli kahve.
Yoksul, bir dakika, sana bir şey söyleyeceğim. Ev sahibi bizi evden çıkarıyor biliyor musun?
Yapma be.
Paran var mı?
Ne kadar?
150 bin. Bir ev buldu babam, 3 aylık peşin istiyorlar.
Bende o kadar yok. Ama bulurum.
Yaşa! Bugün verebilir misin?
Akşama ocağa gel.
Hı hı.
Benim her yerde adamım var. Ama neden? Delikanlılık yapıyoruz. Bir memur sıkışmış geliyor, Şevket.